Evet, Pelin'in seyir defterine hoş geldiniz efendim. Hızlı bir giriş yapıyorum çünkü çok hızlı, oldukça yüksek tempo bir yayın olacak. Sevgili Feyza Altun karşımda. Dün geceden beri hepiniz, bütün gündem onu konuşuyor. Ben de Feyza'yı yakaladım. O da bütün sorularımıza, merak ettiklerinize, yazıp çizdiklerinize burada cevap verecek. Feyza günaydın, hoş geldin.
Günaydın, günaydın. Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim vallahi, süperim.
İyi hissediyorsun kendini, her şey yolunda.
İyiyim, iyiyim. Tabii niye kötü hissedeyim? Kötü hissedecek bir şey yok.
Ne bileyim ben sorayım dedim. Peki ben hemen
<chuckles> Teşekkür ederim.
Yengeç burcu. Hemen giriyorum konuya. Şimdi dün gece Dilan Polat, Sevim Alan, benim bildiğim kadarıyla ikisi vardı ve bir de Dilan Hanım'ın avukatı da sanıyorum yanınızdaydı.
Tabii. Hı hı.
Böyle bir araya gelme durumu oldu.
Evet.
Bir düğün organizasyonu olduğunu düşündüğüm bir yerde, bir masada beraber vakit geçirdiniz ve şu an dün akşam ve bugün sosyal medyada bu görüntüler, oradaki fotoğraflar, videolar vesaire gündemde ve konuşuluyor. Herkesin aklında şu soru var. Feyza Altun, Polatgiller kelimesini ortaya atan, fenomen dosyasını ortaya çıkaran ve bunu en önde taşıyan, anlatan insan isimlerden biriydi.
Hı hı.
Ne oldu da Dilan Polat'la bir araya geldi? İnsanlar bunu merak ediyorlar. O yüzden hemen sorayım. Ne oldu da ve nasıl oldu da bir araya geldiniz?
Şimdi uzun zamandır benim çok huzurumu kaçıran bir şey var Pelin. İyi ki de bu yayını yapıyoruz. Çünkü şimdi ben her şeyi sosyal medyada paylaşmıyorum diye artık biliyorsun paylaşmadığın şey yok hükmünde hayatında.
Hı hı. Doğru.
Çok uzun zamandır benim isim kullanılarak insanlardan haraç isteniyormuş. Ben bunları duyuyordum. Ben daha önce Dilan Polat'a avukatıyla da haber gönderdim. Yani bana sorulduğunda benimle alakası yok dedim. Fakat bunun dozu gitgide artıyor. O yüzden dün zaten bu arada planlanan bir yemek değildi.
Devam.
Yani hani biz Dilan Polat'la görüşelim, oturalım, konuşalım değildi. Biz Sevim Alan'la planladığımız bir şeydi, görüşmeydi. Çünkü biliyorsun Sevim Alan'la da husumetimiz oldu. Sonra sulh olduk.
Biliyorum.
Ben sulh, uzlaşma yolunu seven bir insanım çünkü sorunlarında. Neyse. Sonra o işte bir şekilde bizi bir araya getirdi. Dedi ki bunları konuşmanız gerekiyor yüz yüze. Bu arada bunlar tek Dilan Polat'tan duyduğum şeyler değil.
Tam olarak nedir?
Bir sürü fenomenden. Hayatım şöyle ki işte mesela ben biliyorsun ki Dilan Polatlar tutuklandığından beri bu konuyla ilgili bir şey konuşmuyorum.
Tam ne oldu?
Çünkü dosya artık hakim ve savcı önünde. Yani bu artık yargı önünde. Yargı önündeki bir şeyi benim konuşmamın şeyi yok. Ben konuşacağımı konuştum, söyleyeceğimi söyledim. Hani insanların da gırtlağına yapışamam ben. Öyle bir benim görevim de yok zaten yani hani.
Eşi susuyor. Susturmayız, konuştururuz. 2 milyon dolar vereceksin. Feyza Altun'un selamıyla geldik. Sanki ben mafya babasıyım.
Yani Feyza Altun'un selamıyla geldik.
Tararız.
2 milyon dolar bize vermezseniz haber yapmaya devam edeceğiz.
Ha. Evet, evet, evet. Olaya bak. Olaya bak. Yani bu şimdi insanlar ben bunu paylaşmıyorum diye yani ne var ki? Bu arada insanlar haklı olabilirler. Kızmakta, bunu başka türlü anlamakta, bunu bilmem ne anlamakta okeyim ben. Yani istediklerini söyleyebilirler. Benim evdeki huzurum, benim iç huzurum, benim yargılanmam benim için çok daha önemli.
Hı hı.
Ben kaç dosyada yargılanıyorum biliyor musun Pelin? Kim var? 30 tane, 30 yıla yakın hapis cezasıyla. Kim var adliyede? Kimse yok.
Şu an
Bir avukatım, bir meslektaşım var, bir ben varım. Koş, konuş, şey yap, konuş, konuş, onu söyle, bunu söyle, ona sataş, buna sataş. Bu çok şey, okey, basit yani.
Peki şöyle bir şey soracağım. Mesela Sevim Alan bir araya getirdiği için ben gördüğümde mesela şeye de şaşırdım. Çünkü Sevim Hanım'la da aranızda bir husumet olduğunu biliyorum eskiye dayalı. Yani bu fenomen
Onunla da aynı şekilde, onunla bak ben bunlar şey değil, benim hakkımda yazılan, söylenen videoları gördüm, yazılan şeyleri gördüm. Hepsini ben gözlerimle gösterdi insanlar bana.
O haraç tehditlerini gördüm.
Tabii ki de, tabii ki de. O zaman Sevim Hanım'a, Sevim kadın bana düşman.
Evet.
Diyorum ki bu niye düşman bana? Neden düşman bana? Niye düşman?
Yani doğru mu? Bu fenomen dosyası patladığı andan itibaren siz bunu işte biz daha doğrusu Murat Ağırel var, sen varsın, Emrullah Erdinç var. Hani ben de giriyordum X odalarına. Bu konuşulurken bir yandan da insanlar para mı istiyorlarmış bu kişilerden? Doğru mu anladım?
Evet, bu arada bak
Hı hı.
ben Dilan'ı dün ilk defa gördüm. Ne öncesinde tanırım, ne bilirim, ne gördüm, ne konuştum, ne tanıştım.
Hı hı.
Ben Dilan Polat'tan para almışım.
Ne kadar almış?
Bunu zaten konu ne bileyim ben ya. Ben bir fikir, para.
Hani öyle
Bak, mesela bana mesaj atıyorlar. Engin seni de dize, ya Engin beni niye dize getirsin? Bunlar bana niye para versinler? Ben niye para isteyeyim insanlardan? Ne münasebet? Ya bunlar kafasını bununla bozmuş. Zaten hani bu kayıya binmedin ama hani bindi derler mi? Derler derler meselesi. Zaten ben bunu konuşmadan görüşmeden de sen diyorsun ki bir tane ruh hastası var sürekli çıkıp baronlardan para istemişim. İyi ki bu röportajı yapıyoruz. Yok birilerine çökmeye çalışmışım. Yok WhatsApp grupları varmış. Ben yıldım Pelin ya. Benim başıma gelmeyen kalmadı ya.
Bu WhatsApp
Ben yok WhatsApp grubundaymışım. Ondan 10 milyon istenmiş. Bundan 3 milyon dolar istenmiş. 2 milyon dolar istenmiş. Yok 300 bin dolar birisinden istenmiş. Kardeşim benim bir şeyden haberim yok.
Tabii ki de görüşürüm.
Senin Peki senin
Tabii ki de ben o fotoğrafı veririm. Sen bil ki.
Hı.
Söyledim. Bir daha bir şey duyarsanız bana söyleyin, bana.
Peki senin
İnsanlarla konuşup öyle yapıyor böyle yapıyor demesin kimse.
adın kullanılarak kaç para istemişler?
Ne münasebet.
Yani çok yüksek meblağlardan bahsediyoruz anladığım kadarıyla.
İşte bir 2 milyon dolar istenmiş, başkasından bir para istenmiş, bir kısmından para şey yapılmamış, zikredilmemiş, işte bir para istenmiş. Yani benim anladığım bunlar olurken bir hak arayışı devam ederken, bir şeylerin ortaya çıkarılması devam ederken birileri de bunu kendine fırsat bilip aradan yürümeye çalışmış.
Hı. Ödemişler mi hiç peki? Yani $2.000.000 ödememişlerdir de tırtıklanmışlar anladığım Hıyar.
Yok. Öyle gözüküyor. Ben de zaten bunu daha önce de bu açıklamasını yapmıştım. Benim adımı veren, beni böyle canlı kanlı karşınızda görmedikçe benim adımı kullanana kimse inanmayın ya.
Hı.
Ben tanımıyorum. Bak mesela bir tanesi demiş ki <clears throat> siz Feyza Altun'la görüşmeyin. Çünkü Feyza Altun sizi kaydeder, sonra Twitter'a koyar, sizi rezil eder. Zaten amacı para almak. Bunu söyleyen bir avukat, ben bu avukatı sokakta görsem tanımam.
Senin arkadaşın olduğunu mu iddia ediyor bu avukat peki?
Asla tanımıyorum. Benim artık çok yakın arkadaşımmış. Ötekisi diyor ki benim evimden çıkmaz, ben kimsenin evine gittiğim yok. Yani böyle hani mesela biz seninle tanışıyoruz, biz seninle telefonda konuşuyoruz.
Hı hı. Evet.
Ama sen şey yaptığını düşün. Ben senin evine geldim mi?
Ben
Hiç gelmedim. Diyorsun ki Feyza benim evimden çıkmaz, ne dersem yapar. Ben kimsenin dediğini yapmam ya. Benim kimsenin ne dediği de umurumda değil.
Ya seni bir şekilde tehdit unsuru olarak kullanmışlar bunu anladığım kadarıyla.
Tabii ki, tabii ki konuştururuz. Konuşur. Şöyle söyle. Ya ne alaka ya? Benim söylediğim şeyler baki zaten.
Ya bu şey gibi, bize parayı verin yoksa Feyza Altun üstünüze salarız, saldırır bir durum var.
Evet, doğru.
Peki dün geceye dönersek şu çok konuşuluyor Feyza, ister istemez ben de gördüğümde şaşırdım. Hatta Emrullah'la paylaştım. Dedim ki Emrullah böyle bir şeyden haberin var mı? O da benden öğrendi. Ne ara, neredeler dedi. Dedim yani şu an bir yerdeler. Ben Feyza'ya mesaj attım dedim Emrullah'a. Yani röportaj yapmak istiyorum ya da çünkü sen bir basın açıklaması da yaptın ya, sordum sana bu açıklama yeterli mi, soru sorabilir miyim diye.
Tabii ki sorabilirsin.
Şimdi ben şöyle söyledim.
İstediğini sorabilirsin.
İnsanlar şunu merak ediyor. Hani orada da yazmışsın. Evet, haraç istendi benim adıma. Ben de bir araya geldim. Şimdi şu çok var. Sabahtan beri bakıyorum. Ya bir araya gelebilir ama niye o kadar yanak yana? Niye bu kadar samimi? Polat git yani bunu
Valla benim ne paylaşıldığından haberim yok. Ben kendi paylaşımımı yaptım. Ben oturdum konuları ciddi ciddi de konuştum. Söylenmesi gereken şeyleri de söyledim. Daha önce televizyonda ne söylediysem onları da söyledim. Yani çıksın yüzü orada. Bana Ağlayan. Benden yardım, gırtlağını mı sıkacağım? Benim haberim de yok, çekmişler koymuşlar. Koysun, sorun da değil. Ben bu görüşmeyi yaptım. Ben o vaziyetteydim. Yani ne diyeyim şimdi?
Yani bir ara yani en son böyle gerçekten sarılmış kucağında o hep
Yok tabii ben evet böyle burama geldi. Tabii ki de, tabii ki de ağlıyor kadın. Ne yapacağım? Gırtlağımı sıkayım. Saçımı dolayayım elime, ne yapayım? Ne münasebet.
Ne ne
Yani o bir vaziyette ya onları boş ver. Onlar artık ben onları anlatamam. O onun şeyi. Ben kendimle ilgili konuyu anlatıyorum. Ben böyle kimseyi de ben öyle şey bir insan değilim. Şey yapacak, yan dönecek, işte bilmem ne yapacak. Kardeşim ben bu görüşmeyi yaptım. Bunun sebebi bu. Evet böyle bir pozisyon da oldu.
Hı.
Ben de gereken şeyleri söyledim. Ben ona iyi şeyler de söyledim. Yani sizin karşınızda bir şey anlatan insan kimse yapamaz bak. Kimse yapamaz. Yani benim zaten bu arada benim böyle bir haraç isteme, böyle bir benim adımı kullanma şeyi olmasa belki o da benimle bir araya gelmek istemez zaten.
Yani arkada ikinizin de senin daha doğrusu haberin olmadığı dönen bir dolap ortaya çıksın diye bir araya gelinmiş ama Heh.
Çıktı. Çıktı. Ben yarın suç duyurusunda bulunuyorum.
Mesela onu soracağım.
Ben bu suç örgütlerinin isimlerini de biliyorum. Burada zikretmek istemiyorum.
Tamam.
Röportajdayım. Röportajdayım. Ben şimdi burada da söylemek istemiyorum. Ben yarın suç duyurusunda bulunacağım. Bu şekilde benim ismimi kullanan, benim adıma birilerinden ya Pelin bir gizli tanık çıksa mesela dese ki Feyza Altun'dan talimat aldık.
Evet. Ha, hadi bakayım ne olacak?
Ne olacak? Ne olacak?
Ne
Kim bu sefer şeyin dedikodusunu edecekler. Feyza Altun bunları para almak için yapmış. Ya ben niye para alayım kardeşim? Ben dün Dilan'a da söyledim. Siz fabrikanız yok ki. Ben diyor onun ne demek olduğunu bilmiyorum diyor.
Ben bunu Fabrika bilmiyor.
Bilmiyor. Ha işte yani o dönemlerin şeylerini söyledim. Aynı şeyleri konuştuk. O da aynı şeyleri söyledi.
Senin çıkış noktan benim hatırladığım kadarıyla bunu konuştuk da zaten kozmetik ürünlerinden yola çıkarak bu iş başladı. Kaliteli mi değil mi?
Tabii ki.
Fabrika var mı yok.
Tabii ki de. Bak ben hala aynı şeyi söylüyorum. Ben kardeşim kozmetik ürünlerimi eczaneden alırım. Fenomen ürünü almam. Almadım hiç. Ben bir şey değişen bir şey yok, anlatabiliyor muyum?
Bu dosyanın çıkış
Bir şey yok bir şey yargıda bak ben aylardır bu ben daha önce de görüşmüyordum.
Altını çiz. Hı. Çünkü <unintelligible>
Bu konuyla ilgili ben aylardır bir şey söylemiyorum. Söylemiyorum diye de ne linçler yedim. Pelin konuşsa benim başıma neler geldiğini kimse bilmiyor.
Bilmiyorum.
Neler geldi, ne tehditler, ne ölüm tehditleri aldı. Beni vuracaklardı biliyorlar mı?
Neden? Bu dosyayla alakalı mı? Ya da neden?
Benzer fenomen dosyasıyla ilgili.
Konuşma diye. Konuşursan seni
Tabii ki, tabii ki.
Peki böyle durumlarda herhâlde suç duyurusunda bulunuyorsun.
Suç duyurusunda bulunuyorsun. Ne yapacaksın ki? Bu bir şey çıkmıyor ki. İspat edemiyorsun ki. Ortada bir şey yok. Bir tane mesaj var. Telefon numarası kim oldu? Patates at dediğimiz at bir şey ulaşılmıyor. Ne olacak? Kıyı kalıyorsun.
Tamam.
Benim ne kadar huzursuz olduğumu, benim bazen ne kadar korktuğumu şey miyim ben?
Tabii.
Korkusuz süper kahraman mıyım?
Biraz öyle göster
İstediklerini söyleyebilirler. Hayır, yok öyle bir şey ya. İstediklerini söyleyebilirler Pelin.
<unintelligible> Var yani.
Böyle bir şey yok. Kendileri bak az önce birisi bana hakaret etmiş. Dedim ki ekran görüntüsü alıyorum, savcılığa şikayet edeceğim.
Hı.
Sildi. E niye siliyorsun? Bana hakaret ediyorsun. Niye siliyorsun? Silme. Bak ben söylediğimin yaptığımın arkasında duruyorum. Sen de öyle ol.
Sadece
Benim adıma, bak benim adıma birilerinden para istenecek, haraç istenecek, milyon dolarların adı geçecek, bu aylarca sürecek, konuşulacak. Birisi gelip bana dert yanacak, ben linçleneceğim. Niye? Kendi başlarına gelseler neler yapacaklar? Ya bir tanesi, onu yazandan bir tanesi desin gideyim diyeyim ya. Senin adınla benden para istediler. Tutuşmazsa adımı değiştiririm ya. Kolay mı bu işler? Ya yanlış mıyım bilmiyorum. Ben çok sinirlendim.
Hayır.
Şeye sinirlendim. Ben olayın benim adımla para... Ben duyuyordum, biliyordum. Arada laflar geliyordu, gidiyordu. Mesela bana yazmışlar. Para sen nelere kadirsin? Nelere kadir? Ben kimseden para almadım.
Onu gördüm.
<laughs> Ben kimseden bir şey almadım yani.
Sabahtan beri. Şimdi şöyle bir şey var bak. Şey diyorsun ya, senin adın kullanılarak haraç istenmiş, para istenmiş ve bu yüzden bir araya gelinmiş. Bunu buraya bir kenara koyuyorum. Dünkü bir araya gelişinizin sebebi de para diye düşünülüyor. O para nereye, nelere kadirsin şeyi
Hayır, ne olacak? Ne olacak? Yani bunun sonucu ne?
Hani barıştılar bir şekilde, arkadaş oldular ve bu herhâlde artık kapatıyoruz.
Niye? Şimdi bakın ben zaten benim kimseye bir küslüğüm, <laughs> bir şey barışmak söz konusu olamaz ki, bir şeyin küslüğü yok. Ben söylediğimi söylüyorum. Zaten daha önce de dedim, lanet olsun girdiğim güne. Bak samimi söylüyorum, lanet olsun girdiğim güne.
Onu hatırlıyorum.
Bana mali şube muamelesi yaptılar, Adalet Bakanı muamelesi yaptılar, bana milletvekili muamelesi yaptılar. Herkes sinir olduğunu, Pelin sinir oluyor mesela. Gıcık oluyor, bana atıyor, bunlar kara para aklıyor. Ben nereden bileyim ya? Ben defalarca sordum.
Ya bu
Kardeşim ben polis miyim? Hakim. İşte diyor ki sen karar veriyorsun suçsuz. Ya ben ne bileyim? Ben mi yapıyorum yargılamayı? Ben olsam hakim olurdum. Hakimlere gerek olmazdı ben karar versem.
O dönemi
Bana ne, davası devam etsin, kim ne yapıyorsa yapsın. Ben kendi meseleme bakarım.
hatırlıyorum. Senin hayatın, işte, senin vergi ilişkilerin, senin ticari ilişkilerin, yok araban maraban çok didiklendi, çok fazla konuldu. Çok
Her şeyimi döktüler, her şeyimi. Ya benim hastane raporlarıma kadar ya. Ya benim çocuğumun Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki ilkokul fotoğrafını çıkarttılar. Bana WhatsApp'tan attılar. Ne tehditler ettiler. Kimse bunları bilmiyor.
Ne tehditler edildim.
Bunlar şu an devam eden soruşturma halinde mi? Bu insanlar
Ya takipsizlik çünkü karşındaki şey yok. Herkes bulmuş yöntemini Pelin.
nasıl kaçıyorlar mı? Ne oluyor? Nasıl bulunmuyor bunlar yani?
Bulunmuyor, bulunmuyor. O bir tane giriyor mesela. Endonezya hattından sana mesaj atıyor.
Tamam.
Öğrenmişler yani. Nerede? Kim oldu belli değil. Kim olduğunun belli olmadığı bir... Şimdi adı olur, soyadı olur, gerçek kişi olur. Zaten gidersin şikayet edersin. Kardeşim ben yıldım. Tehdit edilmekten yıldım, hakaret yemekten yıldım, yanlış anlaşılmaktan yıldım, adımın kullanılmasından yıldım. Ben yıldım. Bıktım, bu kadar basit. Ben kaos yok. Unutsunlar. Bak, bulamamışlar bir şey. Benim açıklamama kimse bakmıyor. Benim başıma gelecek belaya kimse bakmıyor.
Okumazlar.
Benim başıma gelecek belaya kimse bakmıyor. Herkes magazin peşinde.
Ne yaşandı?
Gelsinler. Pelin gelsinler, benim yerimde olsunlar. Bir kişi değil ha, Dilan Polat değil sadece bahsettiğim.
Hepsinden.
İsimlerini vermeyeceğim. Tek bir yerden duymadım. Teyit ettim ben bunları da bir araya geldi. Benim adım sanım kullanılarak videosunu izledim ya, Feyza Altun'un selamıyla geliyoruz diyor.
Peki şöyle
Ne münasebet.
bir şey daha soracağım. Şimdi sadece seni kullandıklarını düşünmüyorum. Burada hani muhtemelen tahmin ediyorum ki orada bir ekipti yani. Sen vardın, Murat vardı, Emrullah vardı. Hepinizin ismi kullanılmış olabilir.
Bir şey söyleyeceğim. Hepsi yalan. Herkese neler söylediler. Murat'a neler söylediler. Emrullah'a neler söylediler. Bizim WhatsApp grubumuz varmış. Biz WhatsApp grubunda savcı varmış.
Evet.
Savcıyla işte biz çeteymişiz. Ben hayatımda savcıyı ne gördüm, ne bilirim. Sokakta görsem tanımam. Murat'la WhatsApp grubum yok. Emrullah'la WhatsApp grubum yok. Emrullah belki en son konuşmuşumdur. 2 sene önce bir şey için. Şeyde gördüm pardon. Bir gözaltı vardı. Adliyede gördüm. Ne Dilan Polat konuşulur ne bir şey. Herkes işine bakıyor. Bak insanların işi gücü olmadığı için bunu konuşuyor olabilir. Bizim işimiz gücümüz var. Ben onunla yatıp onunla kalkmıyorum. Benim için önemli bir mesele değil.
Bak mevzular açık.
Ona da neler söylüyorlardır şimdi. Ona da bana da. Ama çünkü neden biliyor musun?
Vallahi
Çünkü artık özür dilerim.
Hı.
Çünkü artık benim üzerimden ya da onun üzerinden bana laf taşıyıp bir kaos yaratamayacakları için.
Dün sizin videolar, fotoğraflar çıkınca X'te Murat'ı, işte Emrullah'ı, hatta ben Emrullah'a işte söyledim. Emrullah haberin var mı diye.
Tamam, Murat'la Emrullah'ın ne alakası var benim kararımdan? Onlar benim velim mi, vasim mi? Onlar mı karar verecek benim ne yaptığıma?
Mevzular açık mikrofonda o hepinizin olduğu bir hal var ya, bu fenomenler dosyasının incelendiği bir bölüm vardı. O bölümden mütevellit sizin bir Voltran ekibi olarak hareket ettiğiniz düşünülerek Feyza diyor Dilan'la yan yana, Dilan Polat'la diye bir hikaye var.
Yo.
En çok bu merak ediliyor. Ne yaşandı? Birbirlerini görünce ilk ne söylediler? Niye yan yana?
Valla biz birbirimizi görünce yani ben bir şey söylemedim. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Konuşmamız gereken şeyler var. Bunlar böyle böyle yani bu mevzular konuşuldu. Ama yani düşünüyorum hani ne konuştuk özel. O tabii ki de kendi dosyasını anlattı. Kendi açısından şeylerini anlatıyor.
Yani benim bir yorumum olamaz. Bir şeyi de söyleyemem yargının önündeki bir şeye. Ben söyledim. Ben buna inandım.
Hı hı.
Ben bunu söyledim. Ben böyle tersi bir şey de söylemiyorum. Ama karşımda kanlı canlı bir insan var. Kimse kanlı canlı bir insan. Bak ben Seren Serengil'le de tartıştım. Seren'le barıştım. Seren canım ciğerim şimdi benim. Ona da o zaman da aynı şeyi yaptılar.
Biliyorum ben.
Ya yapabilirler arkadaşım. Yapabilirler. Söyle, haklı da olabilirler. Bunu böyle düşünüyor da olabilirler. Ama bu işin arkasında beni aşan, onu aşan çok farklı şeyler var. Benim adımı kimse kullanmasın kardeşim. Ben oyunlarını bozarım. Benim kime karşı ismimi kullanıyorlarsa onunla bir araya gelirim, otururum karşısına, gözlerinin içine bakar derim ki benim bununla alakam yok, ben bilmiyorum. Alakam varsa da benim alakam var derim.
Bunu ben yaptım.
Evet derim, ben yaptım, ben söyledim, ben bunu gönderttim bu haberi. Hayır. Hayır, ne münasebet.
Ya muhtemelen şöyle bir şey de var. Mesela bir tane paylaşım ben sabah inceledim, tekrar baktım. Mesela Sevim Alan Hanım'la ben hiç tanımıyorum. Dilan Hanım'ın bir story'si var. Orada sen yoksun fakat deniyor ki mesela işte Feyza da çok pişman, sen de çok pişmansın, herkes çok üzgün, artık işte barışın falan. Şimdi böyle birçok story paylaşılınca fotoğraf, story bilmem ne.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Ben kendi paylaştığımı bilirim. Ben masada oturuyorum. Ben Sevinç Hanım'la konuşuyorum. Bir şeyler konuşuyorum. Ben kendi paylaştığımı bilirim. Ha, şu doğru. Ben bu işe girdiğime çok pişmanım. Çok pişmanım.
Fenomen dosyasından.
Gelmeyen kalmadı başıma. Başıma gelmeyen kalmadı. Benim neler çektiğimi kimse bilmiyor. Gönlü olan gelsin benim yerime girsin ya. Gönlü olan gelsin benim yerimde olsun.
Tehdit.
Benim yaşadıklarımı yaşasın 1,5 sene boyunca. Ben korumayla geziyordum bir ara. Biliyorlar mı? Yani her şeyi çekip koymak mı gerekiyor Instagram'a? Ben çekip koymuyorum diye.
Yani bence koymamak gerekiyor.
Uğradığım, özür dilerim, soruşturma dosyaları, yargılandıklarım, hani politikayla güncel siyasetle ilgili değil.
Hah. Ah, geldin, geldin, geri geldin.
Heh.
Peki, yani muhtemelen şöyle düşündüm Feyza, yanlışsam yanlış da seni de tanıdığım için. Dün mesela o paylaşımları kontrol edemediğini düşünüyorum senin. Yani her şey bu biraz fazla düz normal bir görüşme başka bir şey.
Ya bak onlar kendileri bunu paylaşmak istiyor olabilirler. Ben oradayım, bu bir gerçek.
Hı.
Onlar istediğinde yazabilir. Ben açıklamamı yaptım. Benim açımdan bu böyledir. Söyleyebilirler. Kötü bir görüşme, kötü bir konuşma da değildi zaten. Niye olsun?
Yani mutlu ayrılındı anladığım kadarıyla. Çünkü sabah şunu da gördüm. Mesela birbirinizi işte Instagram'dan takip etmeye başlamışsınız artık.
Evet, doğru.
O nasıl oldu? Bunu çok fazla soruyorlar çünkü.
Ben dün gece takibe aldım.
Neden
Ben söyledim. Bundan sonra benimle ilgili bir şey geldiğinde bana söylüyorsunuz.
İlişki
Aracılar, haberler, aracılar, haberler, yok para istemeler, yok şöyleler, yok böyleler.
Bana söylenecek ya, ne münasebet.
Yani o
Korkacak, o da korkacak, inanacak. Bak, ben hayatımda böyle ki kayıt kuyut işim yoktur.
Peki.
Kimseyi kaydedeyim, işte onu ifşa edeyim, bilmem neyim.
Yok.
Hani bir suç işlenirken bir şey olursa çekerim bana karşı ya da başkasına karşı. Ben kayıt alıyormuşum herkesi. Ben kimseye kayıt almam. Hiç herkes şey olabilir. Ben kayıt alıyormuşum. Ben insanlara şantaj yapıyormuşum. Ben baronlardan para istiyormuşum.
Tanıyorsun baronları da hepsinden para
Ha, tanıdım. Tanıdım, bir de para istemesi kaldı. Ne münasebet ya Pelin.
Anladım.
Demediklerini bırakmadılar. Demediklerini bırakmadılar. Hepsi yalan.
Peki Feyza, bir şey söyleyeceğim. Yani haklısın fakat sadece şunu söylüyorum. Çok arkadaşın olan bir taraftan söylüyorum. Ya sen bu işi o kadar sahiplenip o kadar ortaya çıktın ki, o kadar bas bas bağırdın ki yani işte mevzular açık mikrofondaki halini hatırla, X'teki yazışmalarını hatırla. Ya sen nefer gibi bunu sahiplenince, bu kadar ortada olunca bir figüre dönüştün. Milyonların takipçisi bir bundan pişman mısın?
Doğru.
Bu kadar ortaya atmasaydım kendimi diyor musun?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi samimiyetle?
Olacağı buydu.
Ben bugüne kadar kendimi ortaya attığım her şeyden pişmanım. Bak ben Twitter kullanmıyorum. Çünkü insanlar beni unutsun istiyorum.
Görüyorum.
Kullanmıyorum. Ben aplikasyonu yok telefonumda. Hiç Twitter'da ne sildim sildim yok.
<unintelligible> Ha.
Ne Twitter'da yazılan bir şey görüyorum.
Hı hı.
Ne bir şey yazıyorum, ne bir şey haber bile okumuyorum. Ben haberi haber sitesinden, haberlerden bakıyorum haberlere. Yazmak istersem yazıyorum. Ben kendi halimde olmak istiyorum. Çok sıkıldım. Çünkü şöyle bir şey var. Birisi şimdi insanlar seni bir şey olarak kullanmak istiyor. Kendi söyleyemediği şeyi sen söyle istiyor. Bir tek önde böyle değnekle giden benim.
Ve öyle oldun ama. Öyle oldu yani.
Heh.
Öyle oldu.
Tamam artık sıkıldım ondan. Çıksın bir şeye itiraz eden, ben yine kendi fikrimi, görüşümü bir konuda açıklarım.
Çünkü Hı hı.
Açıklıyorum. Söylerim. Canımı söylemek isterse söylerim. Çıksın kendisi söylesin. Çıksın kendisi itiraz etsin kardeşim. Sen korkuyorsun. Sen soruşturma yemeye korkuyorsun. Başıma bir şey gelir mi diye bana soruyorsun. Benim başıma bir şey gelirse ne olacak? Ben duruşmalarda yalnızım.
Yani
Kimse yok.
ben böyle ortaya
Benim ailem yok mu? Benim çocuğum yok mu?
Var.
Benim kocam yok mu?
Var.
Benim oğlum var. Benim anam var, babam var. Benim yok mu ailem?
O zaman şunu diyorsun yani, geri dönseydik Pelin ben bu kadar kendimi ortaya atmazdım. Arkama bir döndüm kimse gelmemiş arkamdan diyorsun anladığım kadarıyla gibi.
Timur'un filler meselesi Nasrettin Hoca'yla. Fil vermiş de çok ortalığı dağıtıyor diye gitmişler.
Evet.
Nasrettin Hoca'nın arkasında köylü varmış. Timur'un önüne çıkınca bir bakmış kimse yok. Timur demiş neden geldin? Bu fil çok iyi, yalnız kaldı, bir tane daha verin demiş. Kimsenin olmadığını görünce.
Doğru.
Yani mesele biraz buna benziyor.